Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda obezite cerrahisini konuşacağız. Cerrahi öncesi sonrası beslenme konusunda nelere dikkat etmeliyiz? Ne gibi değişiklikler oluyor metabolizmada? Bu soruların yanıtlarını alacağız. Ve tabii Covid-19 ile ilgili risk faktörleri arasından biri de obezite. Bu nedenle Covid-19 obezite ilişkisinden de bahsedeceğiz programımızda. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Obezite ve Diyabet Polikliniği sorumlu hekimi Doçent Doktor Özlem Ciğerli. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar.
Hocam önce isterseniz obezitenin ne olduğuyla başlayalım. Çünkü çağımızın salgın hastalıklarından biri obezite, değil mi? Kimler obez oluyor ve kimler bu hastalığı taşıyor?
Evet. Obezite gerçekten bütün dünyada salgın bir hastalık gibi neredeyse. Biz bugün Covid-19'u da konuşacağız ama çok daha önemli bir sağlık problemi gibi duruyor obezite. En önemli ölüm nedenleri, önlenebilir ölüm nedenlerinden biri. Ayrıca toplumda da sıklığı gün geçtikçe artıyor. Neredeyse 3 kişiden biri obezite rahatsızlığı, kronik hastalığıyla baş etmek zorunda kalıyor dünyada ve Türkiye'de.
Ve çocuklarda da görüyoruz değil mi?
Obezite, evet,
Gitgide yaş ortalaması küçülüyor.
ergenlikte ve çocukluk çağında da önemli bir sağlık sorunu. Anormal bir şekilde yağ dağılımının, yağ oranının artması olarak tanımlayabiliriz obeziteyi. Boy kilo oranı bütün dünyada kabul edilir bir ölçek bizim için. Boy kilo oranına baktığımızda boyun kilogramı oranında eğer obezite sınırları 30 beden kitle indeksinden bahsediyoruz. 30'un üzeri artık obezite olarak kabul ediyoruz ve 35'in üzeri ileri obezite ve 40'ın üzerinde hastalık derecesinde morbid obeziteden bahsediyoruz. Obezite sadece yağ dağılımının artışı ve kilo fazlalığı olarak değil, aslında yandaş başka hastalıklara neden olması nedeniyle de önemli. Diyabeti neredeyse çok sık 5 hastadan birinde obezite ile diyabet bir arada görülüyor. Hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, kalp hastalığı gibi rahatsızlıklarla birlikte ayrıca mekanik bazı problemlere neden oluyor.
Başka hastalıklara da neden olabiliyor.
Kilo fazlalığı arttıkça vücutta bel ağrıları, diz ağrıları ve eklem problemleri de eşlik edebiliyor. Uyku apnesi dediğimiz ciddi bir solunum problemine neden olabiliyor. Astımı olanlarda astım daha ciddi seyredebiliyor.
Depresyonla ve anksiyeteyle, yani ruhsal bir takım sıkıntılarla da birlikte seyrediyor. Bu nedenle kronik önemli bir hastalık olarak kabul ediyoruz ve mutlaka tedavi edilmesi gereken bir sağlık problemi. Kesinlikle bir vücut şekli değil. O yüzden önemli bir hastalık olarak algılanması gerekiyor.
Hocam tabii burada en önemli şey söylediğiniz bu önlenebilir bir hastalık aslında, tedavi edilebilir bir hastalık.
Evet, aslında hiç kilo almadan sağlıklı kiloda kalabilmeyi sağlamak en önemlisi. Yani kilo aldıktan sonraki süreçler ve obezite geliştikten sonraki süreçler biraz daha sıkıntılı.
Çok daha zor oluyor.
Sağlıklı kiloda kalmak için mutlaka daha hareketli bir yaşam tarzını tercih etmeliyiz. Yani sedanter hayat dediğimiz hareketsiz yaşam, yani arabayla iş yerine gitmek, 8 saat veya daha üzeri masa başında hareketsiz oturarak zaman geçirmek veya öğrenciler, okul çağındaki çocuklarda sınav stresiyle abur cubur tüketiminin artması ve hareketsiz bilgisayar başında ellerinde telefon, televizyon karşısında vakit geçirmek gibi uzun saatler, hareketsiz geçen saatler önemli bir risk faktörü.
Tabii hocam Covid-19 sürecinde bu karantina ile birlikte çocuklarda da evde geçen zamanın, sürenin arttığını gördük.
Evet. Hı hı.
İşte yetişkinler de yine aynı şekilde ve bu da ciddi kilo alımlarını da beraberinde getirdi, değil mi?
Evet, hem sağlıksız gıda tüketimi hem alkol tüketiminde artış var erişkinlerde. Çocuklarda da hareketsizlik, yani son dönemde kilo alımı bunun dünyada bir takım yapılan araştırmalarla da tespit edildi. Kilo artışı söz konusu ve sağlıksız beslenme söz konusu. Stresle birlikte zaten kilo almaya meyil daha fazla oluyor. Metabolizma strese kilo cevabı veriyor. Yani kiloyu korumak, yağı korumak ve kilo vermede zorluklar da ortaya çıkabiliyor. Ama bu dönemde evde yapılabilecek bir takım egzersizler denenebilir, önerilebilir. Çocukların da en azından evin bahçesinde zaman geçirmelerine izin vermek ya da evde bir takım sevecekleri egzersizleri, dansı gündeme getirmek söz konusu olabilir.
Hocam tabii aile öyküsü de burada aslında belirleyici, değil mi?
Evet, genetik faktörler de çok önemli ama Mutlaka yani anne baba kilolu diye mutlaka çocuk da kilolu olacak diye herhangi bir sonuç çıkarmamak lazım bundan.
Belki kolay kilo alabilir bir durum olabilir.
Ama yapılan araştırmalar, özellikle ikizlerde yapılan araştırmalar, aile ve çevre faktörünün yanı sıra genetik faktörün de önemli bir faktör olduğunu gösteriyor. İkizler farklı ailelerde büyüyen çocukların eğer kendi anne babaları kiloluysa daha kilolu olmaya meyilli oldukları, ikizlerin de kilo aldığı, aile ve çevre faktörü kadar genetik faktörlerin de önemli olduğunu gösteriyor bize.
Hocam tabii küçük yaşta da görülebiliyor obezite dedik. Buradan ailelere de uyarılarınızı alalım. Çünkü şöyle de bir şey görüyoruz. İşte ay ne olacak çocuğum çok tatlı, işte ay zayıf mı olacak, yesin daha da sağlıklı görünüyor diye çocukları böyle kilolu gördüklerinde aileler daha sağlıklı olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Türk toplumunda şöyle bir korku var. Çocuk üşüyecek, çocuk aç kalacak. Çocuk aslında yemeğe zorlanmamalı. Yani beslenme konusunda zorladığımız zaman çocuk zaten bu konuda bir takım ilişki tarzını değiştirebiliyor besinle. Besin ödül olmamalı, besin ceza olmamalı. Kesinlikle bu beslenme ile ilgili, yani açsam yemeliyim farkındalığı çocukluk çağında yerleşebilecek bir farkındalık. Aç değilken de televizyon seyrederken, bir şeyle oyalanırken yemeğe zorlanmak, farkında olmadan beslenme zaman içinde obeziteye neden olabiliyor. Kişi yediği miktarın kontrolünü kendisi yapabilmeli. Bunun için de farkındalıkla yemek yemek çok çok önemli. Beslenmenin televizyon karşısında ya da bilgisayar başında olduğunda miktarı gözden kaçabiliyor. Aşırı gıda tüketimi olabiliyor. Çocukluk çağında da bu söz konusu ve anne baba hastalıklara karşı sanki kilolu çocuk daha dirençli gibi bir yanılgıya düşebiliyorlar.
Evet.
Aslında öyle değil.
Ama doğru değil.
Normal sağlıklı kiloyu çocukluk çağından itibaren yürütebilirsek ne kadar güzel olur ve tatlı şekerli gıdalarla ödüllendirmek, çocuğu dışarıya çıkardığımızda hep böyle beslenme, gıda üzerine faaliyetler. Hadi gidelim pastanede şunu yiyelim, pasta, börek, çörek, işte dondurma gibi şeylerle çocuğu oyalamaya çalışmak, yanlış yönlendirmeler.
Bir de televizyon izlerken dediğiniz gibi hani bir yandan yemek yediriyor.
Evet.
Bu tabii yetişkinlik döneminde de televizyon karşısında sürekli yemek yeme ihtiyacını da beraberinde getirebilir tabii.
Evet. Stresliyken yemek yeme gibi böyle ruhu besleyecek farklı keyifler, farklı alışkanlıklar geliştirmeye daha çocukluk çağından başlayabiliriz. Yoksa ileride ruhsal açlığımızı hep böyle tatlı gıdalarla ya da yanlış gıdalarla tatmin etmeye çalışmak gibi bir hedonik beslenme diyoruz. Zevk üzerine bir gıda alımı söz konusu olabilir.
Çok güzel söylediniz, ruhsal açlığı bununla gidereceğini düşünerek kişiler obezite hastalığına yakalanabiliyorlar.
Evet. Hı hı. Evet ve yanlış beslenmede 40'lı yaşlardan sonra ek bir takım rahatsızlıkları ortaya çıkarabiliyor. Eğer obezite ortaya çıkarsa mutlaka bunu bir hastalık olarak ele alıp bununla baş etmemiz gerekiyor. Birçok kişi bunu vücut şekli gibi algılayabiliyor ya da kendi kendime ben bununla baş edebilirim diye 5-10 yıl gecikebiliyor bir doktora başvurmak için. Aslında ne kadar erken önlem alırsak ve ne kadar çabuk doktorla doğru bir şekilde bunu yürütmeye gayret edersek daha iyi yol alırız ve gecikmiş olmayız. Ek hastalıklar ortaya çıkmadan tedavi mümkün olabilir.
Evet, çünkü vücut şekli gibi algılandığında ve herhangi bir sorunu yoksa kişi bu şekilde devam ettirebiliyor hayatını ama sonrasında hastalıkları da beraberinde getirme riski var. Bu nedenle tedavi edilmeli.
Evet, özellikle erkekler çok da farkında olmuyor gibi geliyor bana. Yani bayanlar biraz daha kıyafet seçiminde dikkatli, beden imgesi konusunda biraz daha dikkatli ama erkekler sanki biraz daha böyle yapılı gibi hissediyorlar kendilerini. Aslında bunlar bel çevresinde özellikle kilo alımı kalp hastalıklarına davet edebiliyor. Tansiyon yüksekliği, şeker hastalığının farkına varmayan çok sayıda kişi var toplumda.
Peki hocam, tedavi süreci nasıl işliyor?
Hı hı.
Tedavi edilebilir bir hastalık dedik.
Tedavide yaşam tarzı değişikliği bizim için ana tedavi şekli. Yani nedir? Yanlış beslenme şeklimizi düzenlemek. Öncelikle kişinin bireysel olarak nasıl beslendiği, yemek seçimi, öğünleri atlayıp atlamadığı, öğün aralarında başka şeyler tüketip tüketmediği, dışarıda yemek yeme alışkanlığı nasıl, bunu anlamaya çalışıyoruz. Herkes için aslında bireysel bir değerlendirme şart. Tek tip bir beslenmeyi dayatmanın çok anlamı yok. O yüzden birçok kişi diyetisyenlere başvurarak belli bir zaman sonra kilo veremediği için pes edebiliyor. Aslında alınan kalorinin azaltılması temel beslenme şeklimiz. Tek tip bir beslenmeyi önermiyoruz. Yani tek tip karbonhidrat ağırlıklı beslenme ya da protein ağırlıklı beslenme değil. Aslında dengeli ve sağlıklı beslenme. Karbonhidrat bizim olmazsa olmazımız. Yani karbonhidratı tamamen kestim gibi bir protein ağırlıklı beslenme başka hastalıklara neden olabiliyor.
Bu nedenle mutlaka karbonhidratın, protein, yağın, sebzenin, meyvenin dengeli olduğu ve bireye özgü, yaşa, hastalıklara özgü bir beslenme şekli temel çerçevesiyle oluşturulursa kişi açık büfeye de gitse oradan doğru yiyecekleri seçip sağlıklı bir beslenme oturtabilir.
Tabii burada bunu sürdürülebilir olması da önemli.
Evet.
Bazı kişiler bunu sürdüremiyor ya da çok geç kalmış oluyor.
Belki algıyı değiştirmek lazım. Bu işte belli bir süre beslenmemi değiştireceğim, diyet uygulayacağım, parantez içi diyet. Aslında sağlıklı beslenme ömür boyu. Yani bir kez başlanılan bir yaşam tarzı değişikliğini ömür boyu yapmazsanız kilo alıp verirsiniz. Düzenli sağlıklı kiloda kalmak mümkün olmaz. O yüzden hani yaza kadar işte bahar aylarında diyet yapacağım, kilomu vereceğim ya da işte şu kıyafetin içine girene kadar sağlıklı kiloma geleceğim. Sonra işte canım ne isterse yiyeceğim gibi bir beslenme şekli hatalı.
Bir motivasyon gerekiyor.
O yüzden biz sağlıklı beslenmeyi ömür boyu uygulayacağımız bir yaşam tarzı değişikliği şeklinde yapmalıyız ki başarılı olalım.
Peki hocam, geç kalmışsa eğer hastalar ve gerçekten kilo veremiyorlarsa, yani bunu uygulayamıyorlarsa o zaman tek bir seçenekleri kalıyor değil mi?
Evet. Hı hı.
Cerrahi.
Aslında şu anda farmakoterapide başarılı seçenekler de var. Uzun yıllardır kullandığımız bir yağ emilimini engelleyen tedavimiz vardı ama buna bir tedavi daha eklendi. Bu da bağırsaklardan beyni uyaran bir takım hormonlar var. Bunları son dönemde biz diyabet tedavisinde son 10 yıldır kullandığımız ilaçlardı ama diyabet olmadan da obezite tedavisinde kullandığımız bir tedavi, enjeksiyon şeklinde. 35'in üstünde BMI'yi olan ya da 30'un üstünde olup ek hastalıkları olanlarda yaşam tarzı değişikliğinde bir takım zorluklar yaşanıyorsa eğer bu ilaç tedavileri de denenebilir, kullanılabilir. Herkes de başarılı oluyor mu? Hayır, böyle bir iddiada bulunamayız ama çok başarılı olduğumuz hastalar var. Tabii bunda da temel olan şey yaşam tarzı değişikliğinin kalıcı olması. Biz ilacı kestiğimizde tekrar kilo alır mıyız? Evet, kilo almaya meyil olabilir eğer eski yaşam tarzı devam ederse. Fakat farmakoterapi son dönemde elimizi çok rahatlattı ve bu konuda güçlü bir silah olarak elimizde duruyor. Obezite cerrahisi son dönemde, son yıllarda özellikle tüp mide ameliyatı yine gündemde. 35'in üstünde ve 40'ın üstünde BMI'yi, beden kütle indeksi yüksek olan kişilerde ek hastalıklar da varsa ve uzun süreçlerde kilo verme deneyimleri başarısızlıkla sonlandıysa iyi bir seçenek aslında. Yerine başka bir farmakoterapi geliştirilene kadar diyelim.
Hı hı.
Tüp mide ameliyatında da alınan kalori miktarının kısıtlanmasıyla ilgili, yani yenilen gıda miktarı azaldığı için hasta hızla kilo veriyor ve eğer bu dönemde düzenli egzersizi yine yapmaya gayret ederse ve sağlıklı beslenirse bundan sonraki yaşamında da kilo almadan sağlıklı kilosunda kalabiliyor.
Peki hocam, şimdi medikal tedaviler sonrasında yine kilo alma riski olabilir diyoruz. Burada da aslında beslenmeye hep dikkat etmesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani bunun anahtarı aslında yaşam tarzı haline getirmek, sağlıklı beslenmeyi. Yani tüp mide ameliyatında da geri dönüşler söz konusu olabilir mi?
Evet.
Eğer kişi dikkat etmezse.
Evet, besinle ilişkimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Hı.
Yani tıkınırcasına yemek yemek, aşırı gıda tüketimi ya da hayatın tüm mutluluk, zevk, keyif olayını beslenmeyle tatmin etmeye çalışmak bizi kaçınılmaz bir şekilde obeziteye götürüyor. Mide kapasitesini ciddi oranda küçülten bir ameliyat. Ama zaman içinde kişi sağlıksız beslenme ve miktarlarda gittikçe artan miktarlarda besin alımı olursa mide tekrar elastik bir organ olduğu için büyüyebilir ve 2 yıldan sonra, 3 yıldan sonra tekrar kilo alımı riski ortaya çıkabilir.
Peki hocam, hani COVID-19 sürecinde dedik riskli gruplar arasında yer alıyor obezite hastaları.
Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Çünkü o da şu anda gündemde çok güncel bir konu.
Evet. Obezite gerçekten COVID hastalığında daha fazla hastaneye yatış, daha fazla yoğun bakım ihtiyacıyla paralel gidiyor. Bütün dünyada böyle ve daha ciddi ve riskli seyrediyor.
Hı hı.
Çünkü başka ek hastalıklarla birlikte oluyor obezite. Yani diyabet gibi, kalp hastalığı gibi, solunum problemleri gibi. Böyle olduğunda da daha ciddi seyreden bir tablo ortaya çıkıyor.
Hı hı. Ek hastalıklar nedeniyle.
Bu hastaların transportu zor. Hastanede yoğun bakımda yüzüstü yatış pozisyonunu verilerek yatırılmasında bazı zorluklar ortaya çıkabiliyor. Daha ciddi seyrediyor diyeyim.
Hı hı.
Yani bu açıdan da risk daha yüksek ne yazık ki. Ama ek hastalıklardan kaynaklanan bir takım problemler var. Yoksa hastalığa yakalanma riski herkes gibi ama hastalığın ciddi seyretme riski çok daha yüksek ne yazık ki.
Herkeste gibi. Peki hocam bazı hastalıklara neden olabiliyor dedik. Şimdi obezite dediğimiz zaman hemen akla diyabet de geliyor. Burada beslenme konusunda dikkat edildiğinde obezite cerrahisi olabilir ya da medikal tedaviler sonrasında diyabetin de azaldığını görüyor muyuz?
Evet, diyabetin remisyonu diyoruz. Yani neredeyse tamamen ortadan kalkması gibi yüz güldüren bir sonuç da elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Ya da kullanılan ilaç miktarları azalabiliyor. İnsülin kullanıyorsa hasta insülini kesebiliyoruz veya ilaç dozları düşebiliyor, insülin dozu düşebiliyor. 3 ilaç kullanıyorsa bir ilaca düşürülebiliyor. Veya tamamen neredeyse diyabet ortadan kalkmış gibi, eğer erken dönemde tedavi söz konusu olursa, erken dönemde obezite düzelirse tip 2 diyabet dediğimiz diyabet de düzeliyor.
Hı hı.
Tip 1 diyabet çok farklı. Onun zaten kilo alımı verimiyle hiçbir ilgisi yok.
Hı hı.
Ama tip 2 diyabette çok yüz güldüren sonuçlar alabiliyoruz. Neredeyse diyabet ortadan kalkıyor diyebilirim.
Şimdi tabii hareketsiz yaşam obezitede, çünkü hani çok da kişiler aktif bir şekilde hareket edemiyorlar, spor yapamıyorlar ama cerrahi sonrasında bunları kesinlikle öneriyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama bunun en önemli sebeplerinden biri de tabii sağlık ama bir de görünüş açısından da değil mi hocam? Yoksa sarkmalar da olabiliyor.
Evet, obezitesi olan kişiler sosyal olarak da izole ediyorlar kendilerini.
Hı hı.
Yani işte spor merkezlerine gidin, spor yapın dediğimizde yüzmek istemeyebiliyorlar. Ya da işte spor merkezinde diğer daha zayıf kişilerin yanında spor yapmak istemeyebiliyorlar. Ama kilo verme başarılı olduktan sonra özgüvenleri de artıyor bu konuda ve daha fazla sosyal hayata katılıyorlar. Daha fazla sokakta ya da işte spor merkezinde bulunmak isteyebiliyorlar. Denize yıllarca girmemiş kişiler mayo giyip denize giriyor.
Hı.
Böyle bir sosyal hayata katılım da söz konusu oluyor. Daha hareketli bir yaşam ve yaşama katılma söz konusu olduğunda kiloyu korumak da daha kolay oluyor. Ama çok aşırı kilolu kişilerde ağır egzersizleri en başından zorlamak hastalarda bazen tam tersi sakatlıklara neden olabiliyor.
Hı.
Yani spor yaralanmalarına, zedelenmelere de neden olabiliyor. Kilo verdikten sonra ilk aydan itibaren yüzme önerdiğimiz bir egzersiz. Yürüyüş ve yüzme. Daha sonra obezite cerrahisinde karın egzersizlerine biraz daha geç başlıyoruz. Yani 3. aydan sonra gibi.
Sarkmalar eğer erken yaşta obeziteyle baş ettiysek daha az oranda oluyor. Ama ileri yaşta belki biraz daha fazla görüyoruz. Nadiren estetik ameliyatlar da gerekebiliyor. Ama egzersiz yaparsa inanın birçok hastada gerek de kalmayabiliyor.
Evet, o zaman zaten her süreçte olduğu gibi mutlaka hekimlerin kontrolünde hem egzersizlerin hem beslenmenin burada yürütülmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı. Yürütülmesinde fayda var. Uyku apnesi çok düzeliyor. Yani CPAP dediğimiz bir cihazı kullanmak zorunda kalıyor uyku apnesi olan hastalar bilir. Ve yaşam kalitesini çok bozan ve uyku kalitesini de bozan bir rahatsızlık. Birinci ayda daha 8 ile 10 kilo vermeye başlıyor hastalar. O birinci ayda cihaz kullanımı terk ediliyor çünkü ihtiyaç duyulmuyor. Gerçekten birçok hastalığı biz kilo vererek tedavi edebiliyoruz. Sağlıklı kiloda olmak en önemli hedefimiz olmalı.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler ve verdiğiniz moral için diyelim obezite hastalarına.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, hocamızın da söylediği gibi obezite tedavi edilebilir bir hastalık. Bu nedenle geciktirmemek gerekiyor bunu ve mutlaka tedavi olunması gerekiyor. Ek hastalıklarla ilgili ciddi sorunlar olmaması için ve tabii ki daha sağlıklı bireyler olunması için. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden Doçent Doktor Özlem Ciğerli'ydi. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.